Dediğim gibi orada görüşürüz, almana gerek yok.
Bu ne koku Hande?
Sorma. Hamdi arkadaşlarıyla ufak çaplı bir parti vermiş. Bira içmişler.
Hayda, ne yapacağız biz bu çocukla? Nerede şimdi?
Odasında sızdı.
Allah'ım ya Rabbim sen sabır ver.
Anne sen neredeydin bugün?
Ee, neden sordun?
Seni ışıklarda lüks bir arabaya binerken gördüm. Bir adam kullanıyordu.
Ha, o mu? Lale Hanım'ın şoförü o. Lale acil çağırınca... E, bende de tabii taksiye verecek para yok. Ee, sağ olsun aldırttı beni. Ben de mahallede laf söz olmasın diye ışıklardan bindim. Niye? Ne oldu ki?
Ne bileyim, aklıma kötü kötü şeyler geldi işte.
Canım kızım benim. Neler düşünüyorsun öyle? Deli kızım. Sen bilmiyor musun benim şoförlü bir sürü müşterim var.
Aman ne salağım. Hemen de kötüye yordum. Özür dilerim anne.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aslında kırmızı halı falan sermek lazımdı yoluna. Amma nazlandın ya.
Ya naz değil, sadece başka işlerim vardı. Söz verdim diye geldim zaten, çok kalmayacağım.
Hmm.
Lan Ceren de geldi.
Erken gelmişsiniz.
Yo, biz erken gelmedik, sen geç kaldın. E ama bunca hazırlık anca bitmiştir tabii. Buradan sonra nereye gidiyorsun Ceren?
Aşk olsun Mehmet, senin için giyindim.
Çok güzel görünüyorsun.
Bak kızları halt etmiş benim arkadaşımın yanında.
Sağ ol canım. Hani sen gelmeyecektin?
Gelmeyecektim ama...
Ne yaptın bugün benden sonra bakalım?
Ee, siparişleri verelim, ben acıktım biraz. Bakar mısın?
Heh, bak örnek karşında. Böyle mi olmak istiyorsun? Alkolik olup hayatını mı mahvedeceksin?
Anne ne alakası var, film o.
Ha, filmmiş. Böyle çok örnek var etrafta. Cevdet amcan nasıl da hatırlasana. Sonra Numan enişte evinin yolunu bulamıyordu.
Kanka bizim video internette bomba etkisi yarattı. Öğlenden beri arıyorum, telefonun kaput.
Mal mısın oğlum? Sessiz ol. Zaten yaktınız beni.
Ama bütün bu hacım alt tarafı iki üç şey bir açtık, ne gaz adamısın.
Ablam telefonuma el koydu. Annem de yılın alkolü ilan etti beni.
Ablan da var videoda, videonun ismini sana düşman abla koydu.
Ne yaptınız oğlum siz? Ya görürse? Arkadaşlarımdan biri görür, ispiyonlar lan. Yaktınız beni.
Bir sakin ol oğlum ya, ablanın yüzü görünmüyor. Sadece sonunda Jack Jack bağırması var. Ne oluyor burada, ne oluyor Hamdi?
Hadi ya. Merak ettim ha. Anneme çaktırmadan izleyelim lan.
Güya iki gün kalıp gidecektim ama kız kardeşim rahatsız biraz. Annemle halamda kalmamı istiyorlar haliyle.
Haklılar. İnsan böyle durumlarda ailesinin yanında olmalı.
Ya kalmasına kalayım da e babam yine kesin şirkette onunla çalışmamı isteyecek. Kavga gürültü başlayacak yine yani.
E ne var? Sen de girer çalışırsın.
Öyle değil işte. Yani radyoculuk benim hayatım. Orada mutluyum ben. Sen bunu anlayamazsın Ceren.
Ben seni o kadar iyi anlıyorum ki. Radyodayken nefes aldığımı, yaşadığımı hissediyorum.
Budur işte. Beni burada tek bir şey tutabilir. O da kendi radyom. Birlikte bir radyo kurmaya ne dersin Hande?
<laughs> İşte o imkansız. Maalesef sermaye konusunda sıfırım.
Ben bir şey yapabilirim belki. Sermaye konusunda yani.
Ee, yani radyo kurmak mesele değil de uygun zamanı kollayıp babamla konuşmam lazım. Neyse, kalkalım yavaştan. Hesap alabilir miyiz? Hande gelip almamı istemedin ama ben bırakacağım.
Ee, yok, e, gerek yok.
Ya itiraz istemiyorum. Geç oldu. Hadi kalkalım mı?
Ceren?
İyi misin?
Ay, iyiyim. Ayağım burkuldu sadece.
Hastane hemen şurada zaten.
Yok, gerek yok. Bileğim acıdı sadece.
Ama olmaz ki öyle.
Hande, bir şeyim yok diyorum. Yalnız bu halde araba kullanamam. Mehmet, önce Hande'yi bıraksak sonra beni.
Olur tabii canım.
Bakın gerçekten gerek yok. Ceren, Mehmet seni bıraksın, ben kendim gideyim.
Olur mu canım öyle? Araba var altımda. Bırakırım ben seni.
Yok, ben gidiyorum. İyi geceler size.
İyi geceler.
İyi geceler. Yavaş. Üstü kalsın.
<laughs> Oğlum bu harbiden bomba ya.
Nasıl isim ama oğlum sana düşman abla.
İsim yıkılıyor da benim hareketler nasıl kanka? Döktürdüm değil mi?
Ana şimdiden altı bin kişi izledi.
Yandık vallahi. Ablam kesin görür bunu.
Of. Aa, çok acıyor.
Tamam, şimdi oturacaksın. Az kaldı.
İstemez bıraksan. Of.
Tamamdır. Dinlen şimdi, bir şeyin kalmaz.
Ülfet Hanım'ı arayıp haber vermemi ister misiniz Ceren Hanım?
Gerek yok. Dernek toplantısını bölmeyelim şimdi. Hadi sen bize içecek bir şeyler getir.
Peki.
Ne içersin canım?
Yo, hiçbir şey içmem. Eve gitmem lazım.
Niye ya?
Söyledim ya Ceren. Kardeşim rahatsız. Onun yanında olmak istiyorum.
İyi. Peki tamam, madem aile meselesi, sen bilirsin.
Tamam. Ben bir çıkmadan lavabonuzu kullanabilir miyim Ceren?
Tabii, ileride solda. Göstersene sen.
Buyurun.
Nerede herkes? Neden sofrada kimse yok?
Gülfem sofraya gelmek istemedi. Zerrin Hanım'la ikisi odada yiyorlar. Mehmet de arkadaşlarıyla buluşacakmış.
Herkes kendi havasında. Bir akşam yemeği vardı bir araya geldiğimiz, artık onu da fazla görüyorlar. Neymiş? Küçük hanım aşağı inmek istememiş. Sen ne dikiliyorsun tepemde? Hadi.
Ne oluyor Taner? Ne bağırıyorsun öyle?
Nasıl bağırmayayım ablacığım, şu halime bak. Yatılı okul öğrencisi gibi tek başıma yemek yiyorum. Hanımefendiler inmiyorlar yemeğe.
Biraz anlayışlı olsana sen de. Kız hasta işte. Gitme üstüne. Kendi haline bırak biraz.
Hasta hasta değil. Aklınca bana tavır yapıyor. Annesinin merdivenlerden düşmesinden beni sorumlu tutuyor. Güya benim suçum.
Ya kimin suçu? Ha? Söylesene kimin suçu? Zerrin bugün bana onu öldürmek istediğini söyledi.
Öyle mi söyledi sana?
Ben gidiyorum. Daha iyisin değil mi?
Hı hı, oturmak iyi geldi.
Kendine dikkat et. Bu akşam fazla ayakta kalma. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Biraz kendinize gelin. Zerrin'le de konuştum. Bu gidişle hem çocukları hem kendinizi yıpratıyorsunuz.
Ablacığım, bilmiyormuş gibi konuşma. Zerrin hasta. Acil terapiye ihtiyacı var. Ablam olduğunu bilmese seninle de ilişkim olduğunu düşünecek.
Aa, tövbe tövbe.
İyi akşamlar.
Hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk halacığım.
Ee, gezdin tozdun. Ne zaman geliyorsun şirkete?
Baba ben de seninle bu konuyu konuşacaktım. Ben şirkete gelmek istemiyorum.
Peki ne yapacaksın? Nasılsa para bol, keyfime bakarım diyorsan hiç boşuna hayal kurma. Artık öğrencilik bitti. Sorumluluk alma vaktin geldi Mehmet.
Çok merak ediyorsan söyleyeyim baba. Ben kendi işimi yapacağım. Kendi radyomu kuracağım.
Duyuyor musun abla? Beyimiz planını yapmış, kendi radyosunu kuracakmış. Da hangi parayla açacaksın o radyoyu?
Bulacağım bir çaresini. Merak etme, senden para da yardım da isteyen yok.
Şşt, susun artık. Gece gece. Tamam.
Şu hale bak ya. Oğlum serseri, kızımsa delinin teki, yarın ölsem işime sahip çıkacak kimse yok.
Peki sen baba, sen çok iyi bir baba mısın?
Mehmet, sabrımı taşırma benim.
Yeter, susun artık. Susun dedim.
Dudaklarının tadı aynen hatırladığım gibi. Bir daha bu kadar beklemeyelim ne olur.
Alo.
Günaydın canım. Bu sabah güne senin sesini duyarak başlamak istedim.
Ceren? Benim sesimi duymak istedin.
Evet, çok özledim ben seni geceden beri. Alo Mehmet, orada mısın?
Evet evet buradayım. Ya Ceren ben daha kendime gelemedim. Seni sonra arayayım mı?
Alo Mehmet? Alo?
Günaydın.
Aa, bugün benim pedikür günümdü değil mi? Ay iptal etmeyi unutmuşum telaştan. Ne olur kusuruma bakma Nermin.
Hiç önemli değil Mürüvvet Hanım. Canınız sağ olsun. Sizi görmüş oldum, fena mı?
Ah tüh. Bak üzüldüm şimdi seni de buralara kadar. Kahvaltı yaptın mı? Hadi gel otur.
Buyurun buyurun.
Aa, teşekkürler Tokum. Ee, ama hazır buraya kadar gelmişken Zerrin Hanım'la Gülfem'i bir görmek isterim.
Aa gör tabii. Gülfem'in odasındalar. Hem Zerrin'e de iyi gelir seni görmek. Hadi gel. Gülfem. Kızım. Bak Nermin teyzen seni ziyarete gelmiş.